Ya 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 ha, bu lav da neyin nesi böyle? Allah Allah, şehrin ortasında ne işi var bu lavın ya? Hu hu, kimse yok mu? Kim koydu bunu buraya? Ama bu lav burada gerçekten çok tehlikeli. Yani biri içine düşebilir. Hasan Usta, Fakir amca, biri bunu kapatabilir mi lütfen? Kime diyorum, dinlemiyor. Hayır!
Tamamdır, sersemi lava attık. Hemen buradan uzamalıyım bir an önce. Bir dakika canım arkadaşlarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurabiye can lavın içine düştü. Şimdi bir challenge yapacağız. Kurabiye canın lavdan kurtulabilmesi için hemen şimdi herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmuyor. Hadi arkadaşlar, kurabiye canın yardıma ihtiyacı var. Herkes videoyu beğensin, abone olmayanlar da hemen abone olsun, çabuk çabuk çabuk. Tüm bunları yapanlar yoruma adını yazsın ve bizden kocaman bir kalp kazansın. Bakalım işe yaradı mı? Macera devam etsin.
Aa, neye yoruyor? Kendimi çok garip hissediyorum. Ah, hayır, alevler içindeyim. Bu alev ne zaman geçecek? İşte alevler geçti ama kendimi garip hissediyorum. Normalde yava düşünce yanmam gerekmiyor mu? Aa, sinirleniyorum. Aa! Uyamaz. Özel güçlüğüm oydu. Lav kurabiye çocuk oldum. Serseriler, sizi bulacağım, merak etmeyin. Of ya, bugün de hiçbir müşteri gelmedi ya. İşler kesat. İyice canım da sıkıldı. Bir müşteri gelse de çalışsam artık.
Merhaba, kolay gelsin bakalım.
Ha, müşteri geldi. Hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun, ne istemiştiniz? Bakın burada çalışma aletlerimiz, kılıçlar, sonra zırhlar, her çeşit zırh bulunmakta. Görüyor musunuz? Yiyecek, meyve, her şey var. Siz ne istersiniz?
Tüm paranı istiyorum.
Ne? Ulan bir tane müşteri geldi. O da hırsız mı çıktı?
Sökül tüm parayı hadi.
O serseri benden kaçamayacak. Bulacağım onu, bulacağım, tamam mı? Ha, ne oluyor orada ya? Olamaz. Bir soyguncu. Arda abiye yardım etmem lazım. Ama fazla zamanım da yok. Buldum. Gücümün sınırlarını test etme zamanı geldi. Hadi bakalım.
Sen de bakıyorsun. Hiçbir şey görmedin, tamam mı?
Sakin olun, sakin olun. Gerçekten hiçbir şey görmedim. Hiç merak etme, tamam mı? Arda abi, sana bir şey söyleyeceğim.
Kurabiye çocuk, şu an hiç sırası değil, görmüyor musun ya?
Tamam bak, sakin ol. Hadi bakalım. Hop, al bakalım bunu.
Hı, o kılıcı nereden çıkardın öyle? Nasıl attın o kılıcı bana hem de abi, alev kılıcı?
Neyse, sen gerisini halledersin. Hadi bakalım, ben gidiyorum, size de iyi soygunlar.
Ha, ulan ben az önce ne yaşadım? Bu çatlak kurabiye de nereden çıktı?
Bilmiyorum ama galiba bana yardım etti.
Yardım etti derken nasıl yani?
Şöyle anlatayım sana, gördüğün gibi bu bir alev kılıcı. Yani elimde kendimi savunabileceğim bir şey var.
Aa, o neymiş lan öyle?
Hop, al bakayım sersem, seni bir daha burada göreyim.
<laughs> Olamaz, gel lan buraya.
Al bakayım şurada, güle güle.
Aa!
Vay canına, bu alev silahı gerçekten bir harika arkadaşlar. Ama benim anlamadığım, Kurabiyecan bu alev kılıcını nasıl yaptı ya, Allah Allah. Neyse, sonuçta dükkan kurtuldu, öyle değil mi? Bu da bize yeter.
Uy, hele Rüzgar bu yaptığın tavuk hiç pişmemiş ha.
Nasıl pişmedi alo ya? Nasıl pişmedi? Pişirdim onu, nasıl pişmedi? Ha, Kurabiyecan, Kurabiyecan buraya gel. Ne yapıyorsun? İyi misin? O başına da ne oldu senin?
Merhaba Rüzgar abi. Ufak bir kaza geçirdim. Önemli bir şey değil.
Geçmiş olsun ya, hastaneye gitmek ister misin?
Yok sağ ol, çok teşekkür ederim ama kendimi çok iyi hissediyorum.
Uy, ulan lak lak edeceğine şu tavuğu pişirse de tavuk pişmemiş diyeyim la sana.
Of be, tamam tamam pişireceğiz dedik ya.
Merak etme Rüzgar amca, ben şimdi hallederim, hiç merak etme.
Ha, sen nasıl halledeceksin ya?
Siz hiç merak etmeyin, şimdi halledeceğim. Hop, şu yemek pişecek öyle değil mi halo?
Uy, benimle dalga mı geçirsin lo?
Dur ya, sakin ol, şimdi pişiriyorum. Sıkı durun, şimdi pişiriyorum. Hop işte böyle, bak şimdi tavuğun nasıl da pişmiş olacak. Al bakalım al bakalım, işte böyle hop. Tamamdır, işte pişti, nasıl oldu? Biraz şaşırdınız galiba. Tamam, ben en iyisi gideyim, hoşçakalın.
Uy, kurabiye, alev, tavuk pişirme. Ne oluyor la? Kafayı mı yiyeyim la? Kafayı mı yiyeyim?
Arkadaşlar az önce ne oldu öyle?
Size sesleniyorum hırsızlar. Etrafınız sarıldı. Buradan çıkışınız yok. Teslim olun.
Kerem, bunların teslim olacağı yok.
Biraz daha bekleyelim. Eğer hala olmazlarsa operasyona başlarız.
Az kaldı serseri Haydar. Seni bir yakalayayım, göstereceğim gününü. Ha, ne oluyor orada ya? Bu polisler niye toplanmış? Neler oluyor öğrenmeliyim. Kerem komiser iyi misiniz? Neler oluyor burada?
Kurabiyecan çabuk buradan uzaklaş. Olay bölgesindesin. Buraya girmen yasak. İçeride tehlikeli hırsızlar var.
Önceden söylesene Kerem komiser ya. Sen hiç merak etme, ben onları şimdi hallederim.
Nereye gidiyorsun? Hayır. Olamaz Kurabiyecan, buraya gel.
Lan oğlum acele et acele et, gelecekler birazdan. Hadi çabuk bir an önce gitmeliyiz buradan. Hadi bak Kerem komiserler şimdi baskına gelecek, çabuk.
Oh be tamam tamam. Görmüyor musun çalışıyorum ya. Zaten yoruldum. Kapıda dikileceğine gel bana yardım et.
Lan ben burada durmasam burayı kim gözetleyecek? Sonra Kerem komiserler gelip yakalayacak. Ne olamaz, bu da ne?
Merhaba, iyi günler. Şu anda bir suç işliyorsunuz. Haberiniz var ya, öyle değil mi?
Olamaz.
Ne oluyor da? Kiminle konuşuyorsun?
Bir kurabiyeyle konuşuyorum.
<laughs> Oğlum kurabiyeler konuşmaz ki.
Nasıl konuşmaz, tam karşımda.
Evet doğru, konuşmaz ama güzel alev çıkarır biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Alın bakalım, alın bakalım şunu, alın bakalım.
Hayır olamaz ya.
Yapacak bir şey kalmadı. Ekipler hazır olun, içeriye gidiyoruz. Hı?
İmdat!
O ses de ne?
İmdat! İmdat, yardım edin Kerem komiser, tutukla bizi lütfen Kerem komiser, tutukla bizi.
Evet lütfen tutukla bizi, tutukla bizi, lütfen tutukla, olamaz.
Ha, ne oluyor lan bunlara böyle?
Heh, işte bu kadar. Artık gerisi sizde Kerem komiser. Hoşça kalın, ben gidiyorum.
Bu çocuk bunu nasıl yaptı ya? Aferin zengin. Bir mangal yapmaya geldik. Şu ateşi bir türlü yakamadın ya.
Ya ne bileyim fakir, bir sürü çalı çırpı koydum yaktım ama bir türlü yanmadı. Hepsi yaştı herhalde.
Benden duymuş oymayın ama kibritimiz ve çakmağımızın gazı da bitti.
Heh, al işte. Şimdi bu kebapları nasıl mangal yapacağız?
Neredeyse geldim Serseri Haydar. Göreceksin sen günü, göreceksin. Ha, orada ne oluyor ya, bunlar fakir amcalar. Galiba ateşi yakamamışlar. Şunlara yardım etsem iyi olacak. Fakir amca, zengin amca, Yusuf, Ali ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Peki iyi değiliz kurabiyecan. Buraya pikniğe geldik ama maalesef ateşi yakamadık.
Evet ya, ne güzel mangal yapacaktık.
Galiba bugün aç kayacağız.
Of ya, bir bu eksikti.
Siz orasını merak etmeyin. Hop. Şimdi geliyor, hop, yakacağım, merak etmeyin. Hop. Hadi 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 hadi. İşte bu kadar. Tamamdır. Yandı, gördünüz mü? <laughs> Nasıl da yaktım, gördünüz mü?
Sen o alevi nasıl çıkardın öyle?
Kurabiye Can iyi misin?
Evet evet iyiyim. Daha önce hiç bu kadar iyi olmamıştım. Benim küçük bir işim var. Hoşça kalın, görüşürüz.
Oğlum eminsin öyle değil mi? Kurabiyecini hallettin.
Eminim abiciğim, eminim, merak etme ya. Serseme tuzak kurdum. Lavın içine ittim. Oradan çıkmasının imkanı yok yani.
Merhaba, iyi günler ikinize de.
Evet sana da merhaba kurabiyecan. İşte abicim dediğim gibi ya, lava ittim onu. Oradan çıkması imkanı yok, öyle değil mi yani?
Tabii canım, lavdan nasıl çıksın ya?
Hiç, ben de onu anlatmaya çalışıyorum yarım saattir abi ama bir türlü anlamadı.
Oğlum sen kimle konuşuyorsun? Baksana be.
Ya kimle konuşacağım? Kurabiyecanla konuşuyorum. Hayır olamaz anneciğim, sen nasıl çıktın oradan?
Seni bulamayacağımı sandın öyle değil mi? Demek planı beraber yapmıştınız.
Bak sakin ol. Bunların hepsi bu Haydar'ın suçuydu.
Yalan söyleme abiciğim, sen fikir vermiştin bana. Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Biliyorum ya yalan söylediğinizi. Şimdi ikinizi de mahvedeceğim nasılsa. Alın bakalım sersemler, hop sen de al bakayım, tamamdır. Arkadaşlar yeni gücüm hayırlı olsun. Bundan sonra kötüler şehre yaklaşamayacak bile. Artık şimdi sapasağlam bir şekilde şehre dönebiliriz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Olamaz, bu çocuğa ne olmuş böyle? Arkadaşlar ne olduğunu biliyor musunuz? Alev kurabiyeye dönüşmüş bu.
İnanamıyorum, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Arkadaşlar neler olduğunu biliyor musunuz? Bilen varsa lütfen bana yorumlarda açıklasın. Ulan bir iki saatliğine mangala gittik, şehirde olanlara bak. Neyse, neler olduğunu çözeceğiz, merak etmeyin. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi.
Evet, müşteriler gelmeden bir malzeme kontrolü yapalım arkadaşlar. Her şey yerli yerinde tam duruyor. Şuraları da bir kontrol edelim. Tüm malzemeler tamam, satışa hazır haldeyiz. Evet, son olarak şu meyveleri de kontrol edelim. İşte böyle. Kılıçlar da yerli yerinde. Zırhlar da öyle. Oh be, her şey hazır. Artık kasaya geçip biraz oturayım da müşterileri bekleyeyim. Öyle değil mi arkadaşlar? Aa, olamaz o ne? Olamaz Bobby 1545.
Selamlar Arda. Geri döndüm. Bil bakalım niye buradayım?
Uzak dur benden.
Beynini ele geçireceğim ve hafızanı kaybedeceksin.
Ne? Hayır, olamaz. Arkadaşlar, eğer hafızamı kaybedersem lütfen herkes yoruma Arda yazsın. Yazabildiğiniz kadar yazın. Arda olduğumu tekrardan öğrenmem gerekiyor. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin ki telefonuma bildirim gelsin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Benden uzak dur Bobby 1545.
Evet bakalım. Hazır ol Arda, işte başlıyor. Gel bakalım buraya ufak beyincik, hop işte burada.
Ne oluyor?
Benden bu kadar, görüşmek üzere.
Ha, o da neydi? Ne oluyor? Benim burada ne işim var? Burası da neresi? Neredeyim ben böyle? Burası da neresi? Benim adım da ne? Kimim ben? <laughs> Korkuyorum, korkuyorum.
Arda, Arda ne yapıyorsun?
Ne?
Oğlum iyi misin? Dükkanı açık bırakıp nereye gidiyorsun?
Bir dakika. Sen beni tanıyor musun?
Ya sen sersem misin? Tabii ki de tanıyorum. Bak benimle dalga geçme, sonun kötü olur ha.
Ne? Kötü mü olur? Yoksa sen benim düşmanım mısın?
Evet Arda, evet düşmanınım, düşmanınım.
Olamaz, düşmanım buradaymış. Al bakayım sana sersem, gel bakayım buraya, al bakayım şunu da al bakayım.
Aa, ne vuruyorsun lan?
Şimdi görürsün daha, olamaz.
Ne vuruyorsun?
Kapını da kırdım işte, al bakayım.
<laughs> Hayır olamaz, ne vuruyorsun?
Şimdi görürsün şunu da, olamaz, al bakayım şunu da, tamamdır.
Aa, hayır.
Şu kapını da al, ben gidiyorum.
Of, niye yaptı şimdi bu bunu? <laughs> Kafayı yemiş galiba. En iyisi polis çağırayım. Of, kapımı da kırdı ya.
Of, kimim ben ve neredeyim? Burası da neresi? Ha, o ses de neydi? Bu ses de ne? Mesaj sesi mi yoksa? Ses cebimden geliyor. Cebimde de bir şey var. O da ne? Burada biri var. Acaba beni tanıyor mu? Gidip şuna sorayım.
Merhaba, iyi günler, nasılsınız?
Lütfen bak, lütfen beni Kerem komisere söyleme, tamam mı? Zaten abimi yakaladılar, hapse attılar. Lütfen bak beni söyleme.
Ne diyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum. Kerem komiser de kim? Ben sadece beni tanıyor musunuz diye size soracaktım. Hiçbir şey hatırlamıyorum da.
Nasıl yani? Sen kim olduğunu bilmiyor musun? Adını falan bilmiyor musun?
Hayır, üzgünüm, bilmiyorum. Gözümü açtığımda bir tane dükkanın içindeydim. Biraz sersemlemiş gibi hissediyordum. Sonra dışarı çıktım ve bir tane düşmanımla karşılaştım. Onu dövdüm ve buraya kaçtım.
Vay, çok cesurmuşsun ya. Bu arada ben Haydar. Bir tane de abim var Ahmet. Sen de bizim kardeşimizsin.
Nasıl yani? Biz kardeş miyiz?
Tabii görmüyor musun ne kadar da benziyoruz birbirimize.
Bilemedim ki.
Bak bu şehirdeki herkes bizim düşmanımız, tamam mı? Kerem komiser diye biri var. O bizim en büyük düşmanlarımızdan biri. Sonra fakir var. O da çok büyük bir düşman. Hele zengini hiç söylemiyorum bile. Sonra onun çocuğu var Rüzgar. Bir de tabii Kemal abi var. Kemal abi, o da bizim büyük bir düşmanımız.
Vay canına, bu şehir bizim düşmanlarımız kaynıyor.
Aynen öyle. Bu yüzden kendimizi korumak zorundayız. Hatta abim Serseri Ahmet'i hapishaneden kurtarmalıyız.
Öyle mi? Tamam o halde kurtaralım. Bir dakika, bu sandıkta neyin nesi?
O bir şey değil ya.
Nasıl bir şey değil, tam yanında duruyorsun bakayım. Ha, bunun içinde bir sürü elmas var. Yoksa sen hırsızlık mı yaptın?
Yok canım, daha neler, ne hırsızlığı ya. Banka bana borcu vardı bankanın. Evet, bu şehirdeki bankanın bana borcu vardı, ben de onu aldım. Yani biraz zor yolla almıştım da. O yüzden polisler peşimize düştü.
Ha anladım, tamamdır abicim. Hadi gidip diğer abimizi kurtaralım.
Tamam hadi kurtaralım. Sana zahmet şu sandığı benim için taşır mısın?
Tabii ki de taşırım, hemen alayım şöyle şunu, hop tamamdır. Uf, biraz daha ağırmış.
Sen kocamansın, yaparsın aslanım, hadi bakayım.
Tamamdır, taşıyorum. Uf, bayağı da ağırmış. Hadi götürelim bakalım şunu.
Yaşasın be, şimdi görürsün sen Arda Efendi.
Söylüyorum sana Kerem komiser, tüm bunları Arda yaptı.
Rüzgar bak, emin misin? Arda böyle bir şey yapmaz biliyorsun.
Yapmış işte fakir, yapmış, görmüyor musun, duymuyor musun çocuğu? Evet fakir amca, Arda çok değişik davranıyordu. Sanki beni tanımıyormuş gibiydi.
Bu işin içinde bir iş var. Merak etmeyin, onu bulacağız. Arda yaralanmış olabilir. Hafızasını kaybetmiş de olabilir. Neler olduğunu bilmiyoruz. Bana bak polis. Tüm ekiplere haber ver. Her yerde Arda'yı arayın, tamam mı?
Emredersiniz Kerem komiser efendim.
Merak etme fakir, onu bulacağız.
Kerem komiser lütfen başına bir şey gelmeden bulalım onu.
İşte görüyorsun değil mi? Tam burası. İkinci katta.
Evet görüyorum. Bu arada kıyafetlerimi değiştirmem iyi oldu galiba.
Evet, operasyon için hazırsın. Dediklerimi sakın unutma. Hadi başlayalım. Unutma, sana verdiğim kancayı havalandırma borusundan aşağı atacaksın. Abim de onu görecek ve yukarıya onunla tırmanacak. Sonra ikiniz beraber buluşma noktasına geleceksiniz.
Tamamdır abicim, hiç merak etme, ben halledeceğim. Düşmanlarımıza kim olduğumuzu göstereceğim.
Çok iyi aslanım. Hadi bakayım göreyim seni.
Merak etme, başaracağım. Evet bakalım, işte kanca burada.
Hop şöyle atalım şu kancayı. Hadi bakalım çıkıyoruz. İşte böyle hop tamamdır. Sıra geldi havalandırmayı bulmalı. Nerede olabilir bu havalandırma? Şu an ikinci kattayız. İşte burası. İşte burada. Hadi bakalım. Olamaz. Neydi abimizin adı ya? Serseri Celal miydi? Evet Serseri yok Celal değildi ya. Serseri evet Ahmet'ti. Şşt, şşt, Serseri Ahmet. Şşt.
Ulan biz de ne yapalım işte. Kardeşimiz bizi satınca polislere yakalanmak durumunda kaldık. Ne güzel bankayı beraber soymuştuk. Kardeşin dayağı hak etmiş. Buradan çıkacağı bir sopalarsın onu. Nasıl çıkayım arkadaş? Kaç yıl hapis cezası yedim.
Serseri Ahmet.
He o ses de ne?
Alo. Herhalde duymuştur. Hadi atayım hemen şunu. Hop tamamdır. İşte aşağıya gitti. Umarım kurtulabilir.
Ulan ses şuradaki havalandırmadan geliyor. Ne ha o bir şey attılar. Bu da ne böyle? Bir kanca. İşte o. Buradan kaçış planımız bu. Olamaz. Bizi de kaçıracak mısın? Merak etmeyin. Önce bir kaçayım sonra bunu atacağım. Siz de çıkacaksınız tamam mı? Aslanım benim çok sağ ol ve kurtuluyoruz buradan. İşaretimi bekleyin tamam mı? Hadi bakalım hemen şunu şöyle şuraya atalım. Hop işte böyle. Tamamdır şöyle hop çıkıyoruz hadi şöyle hadi ulan hadi hadi işte tamamdır. Şöyle çıkalım. <laughs> Kim attı lan bunu? He? Ulan Arda.
Merak etme abicim. Seni kurtarmaya geldim. Kurtaracağım seni, tamam mı?
Yani nasıl yani sen beni kurtarmak mı yoksa tuzak falan mı bu?
Ya ne tuzağı ne sayıklıyorsun? Hadi Haydar abimiz bizi bekliyor. Yürü gidelim.
Haydar mı? Ulan onu döveceğim zaten.
Bu arada aşağıdaki arkadaşlarını kurtarmak ister misin?
He onlar mı? Onlara söz de vermiştim. Hayır istemem. Hadi gidelim buradan.
Tamamdır abicim, hadi gidelim.
Ne oluyor lan? Bunun kafasına taş falan mı düştü? Neyse beni hiç ilgilendirmiyor. Bir an önce gidelim buradan.
Hadi abi hadi. Haydar abim bizi burada bekliyor.
Heh, tamamdır ulan geliyorum.
Bak işte orada. Artık çok da paramız var zaten. Hadi bakalım.
Abi hoş geldin.
Hoş buldum Haydar.
Ne güzel değil mi? Artık yine bir aradayız.
Tabi tabi çok güzel.
Abi bak sakin ol tamam mı? Öyle yapmak zorundaydım ama sonuçta seni kurtardım değil mi?
Sağ ol canım benim, kurtardın tabi. Ulan beni nasıl polislere satarsın? Al bakayım şunu. Gel bakayım şimdi yedim oğlum seni. Al bakayım şunu. Mahvettim oğlum seni. Al bakayım al bakayım. Şunu da şöyle al. Şimdi yiyorsun sen. Gel bakayım şöyle şunu al. Şimdi mahvettim seni. Beni polislere satarsın ha. Al bakayım sana.
Dursanıza, niye kavga ediyorsunuz? Durun lütfen.
Abi tamam özür dilerim, haklısın, bir daha yapmayacağım, çok özür dilerim.
Tamam bundan sonra olmasın. Evet bakalım. Paralar elmaslar hazır mı?
Hepsi hazır abi, bizi bekliyor.
Hazırlığını yap gidiyoruz.
Sorması ayıp, nereye gidiyoruz?
Sen gelmiyorsun sersem.
Nasıl yani? Biz kardeş değil miyiz? Benim de gelmem gerekiyor.
Kardeş mi? Kardeşi diye mi kandırdı bunu?
Evet biraz öyle oldu.
<laughs> <laughs> Güzel planmış. Ama çok üzgünüm ki bize gelmiyorsun.
Hayır, bana yalan söylediniz. Asıl düşmanlarım sizdiniz, öyle değil mi?
Jeton biraz köşeli ama anlıyor baksana. <laughs> Herkese elveda de Arda Efendi.
Demek gerçekten de adım buymuş Arda. Gelen mesajlarda da bu yazıyordu.
Aynen öyle ve yolun sonuna gelecek.
Geri çekil Arda!
He, o ses de ne öyle? Hayır!
Olamaz. Sen hayatımı kurtardın ama benim düşmanım değil misin sen?
Hayır Arda, saçmalama. Biz senin aileniz. Asıl düşmanın onlar. Seni kandırdılar.
Galiba doğru söylüyorsun. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sadece düşün Arda, tamam mı? Baban fakir, annen Miray, ben Kerem komiserim ve amcan zengin var. Ve o dövdüğün çocuk da Rüzgar, senin kuzenin. Her şeyi geçtim, Minecraft Fatih ailesini hatırla hadi.
Evet, galiba hatırlıyorum. Minecraft Fatih ailesi. Evet, hatırlıyorum. Kerem komiser, neler oluyor? Burada ne işin var?
Sakin ol Arda. Her şey geçti, tamam mı? Kısa süreli bir hafıza kaybı yaşadın. Arkadaşlar, Arda'ya neler olup bittiğini yorumlarda açıklar mısınız? Kafası yeni yerine geliyor. Eve gidince tüm bunları okur. Bu arada mesajlarınız olmasa Arda'yı asla bulamazdım. Her şey için çok ama çok teşekkür ederim Minecraft Fatih ailesi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Unutmayın, Arda'yı siz kurtardınız. Güle güle Minecraft Fatih ailesi.